Türkiye'nin başarılı olduğu tek bir alan dahi kalmadı. Boyuna hamaset. Şu düşman bu düşman. Umut değil, korku salma. Ama bu girdikleri yol çıkmaz yol. Bu yolun sonu kapalı. Cesaretiniz varsa bundan sonra seçim yapmayacağız deyin.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Ve diyorlar ki şimdi biz döviz kuruna bakmıyoruz. O döviz kuruyla ilgilenmiyoruz. Döviz kurlarını belli bir noktada tutabilmek için Merkez Bankası'nın tam yüz yirmi milyar dolarını adeta kibrit çalıp yakarcasına tükettiler ve hiçbir işe yaramadı. Ve sonunda döndüler, baktılar ki gene olmuyor. Dön Merkez Bankası'na hadi bari faiz artır dediler. Ne oldu? Hem kur arttı, paramız pul oldu. Hem arkasından faiz arttı. Ve şu anda kapı kapı dolaşıyorlar. Acaba bir yerlerden döviz bulabilir miyiz? Bir yerlerden para bulabilir miyiz diye. Gerçekten Türkiye'nin şu anda önemli bir miktarda döviz ihtiyacı var, döviz açığı var. Enerjide dışarıya bağımlı bir ülkeyiz. Enerjide dövizle. Dövize bakmıyoruz diyorlar ya. Döviz artınca benzin artıyor, mazot artıyor, elektrik fiyatları artıyor. Siz dövize bakmıyorsunuz ama vatandaş bakıyor, görüyor. Türkiye zaten uzunca bir süredir biliyorsunuz kötü yönetiliyor. Ekonomimiz uzunca bir süredir gerçekten küçülüyor ve gittikçe daha geniş kesimler bu ekonomik krizden olumsuz etkileniyor. Bu pandemiden önce, yani salgın hastalıktan önce de Türkiye'nin ekonomisi çok kötüydü. Şimdi yeni bir gerekçe buldular ya, e bütün dünyada var işte salgın, ne yapalım edelim. Öyle değil. Bakın geçen sene Türkiye'nin büyüme oranı yüzde sıfır nokta dokuz. Yüzde bir bile değil. iki bin on dokuzdan bahsediyoruz. iki bin on dokuzda daha pandemi yok, salgın hastalık yok. Dünya büyüyor, kalkınıyor, bir sorun yok. Sadece ve sadece kötü yönetim sonucu geçen sene Türkiye ekonomisi yüzde bir bile büyüyemedi. Üstüne bir de pandemi geldi. Kötü yönetim daha da kötüleşti. Rasyonelite kayboldu, akıl kayboldu ve maalesef artık baktığımızda bu salgın döneminde işin ne sağlık tarafı ne de ekonomi tarafı yönetilemiyor. Çok sayıda esnafımız iş yerini kapatmak zorunda kaldı. Küçük işletmeler büyük bir borç yükü altında kaldı. Ve şu anda küçük esnafla, küçük işletmelerle ilgili hükümetin yaptığı tek şey borç ötelemek, vergi ötelemek. Borcu öteliyor ama üzerine faizi ekleyip öteliyor. Peki siz borcu ödediniz, Mart ayındaki ödemeleri Eylül'e ertelediniz. İşte Eylül geldi, Ekim geldi. E zaten bu ayın ödemeleri var, bir de o ertelenen ödemeler geliyor üzerine. Ödeme yükü esnafın tam iki katına çıkıyor. Halbuki dünyanın pek çok ülkesinde güçlü ekonomilerin olduğu, demokrasinin iyi işlediği ekonomilerde küçük işletmelere, çiftçiye, esnafa hükümetler direkt hibe şeklinde yardım yaptı. Dükkanı kapalı, geliri kesilmiş, üretim yapamıyor, e, gelir hanesi sıfır, siz hala üzerine borç veriyorsunuz. Ya para kazanmıyor ki. Sadece borç yükünü artırıyorsunuz bu işletmelerin. Boyuna hamaset. Şu düşman bu düşman. Umut değil, korku salma. Artık mevcut yönetim, mevcut hükümetin umut üretme imkanı kalmadı.
Gelecekle ilgili umut üretemeyince, insanlara bir gelecek vaadi sunamayınca dönüp bu ülkeyi korkutarak yönetmeye çalışıyorlar. Düşmanlarla korkutuyorlar. Kolluk güçleriyle korkutuyorlar. Yargıyı siyasi amaçları doğrultusunda maalesef kullanarak korkutuyorlar. Böyle yönetmeye çalışıyorlar. Ama bu girdikleri yol değerli arkadaşlar bir çıkmaz yol. Çıkmaz yol. Bu yolun sonu kapalı. Bu yolun sonu bir yere gitmeyecek. Fikrini söyleyenler hemen işten atılıyor. İşsiz kalıyor. Sosyal medyada eleştiri yapan gençler tutuklanıyor. Gazeteciler tutuklanıyor ya da en azından işten attırılıyor. Ha, hükümetin işine gelmeyen bir haber mi yaptı? Hükümetin işine gelmeyen bir yorum mu yazdı? Hemen o gazetenin, televizyonun yöneticilerine telefon, şu adam istiyor, istemiyoruz, atın işten. E bu sefer onu gören diğer medya mensupları yorum yaparken, haber yaparken ne yapıyorlar? İster istemez bir otosansür uyguluyorlar. Anayasa Mahkemesi üyelerine bile tehditler savruluyor bugün bu ülkede. Halbuki en yüksek mahkeme değil mi? Ve güçler ayrımı gereği hükümetin erişmesi ve gücünün yetmemesi gereken bir kurum. İşlerine gelmeyen bir karar alırsa Anayasa Mahkemesi hemen tehditler savruluyor. Bakın son bir örnek. Osman Kavala için bir dosya daha alelacele yetiştirilmiş. Biliyorsunuz bir hukuk garabeti devam ediyor orada. Tam süre doluyor. Beraat, arkasından o gün pat diye yeni bir iddianame yok, devam etsin. O biraz daha dursun içeride. O dosya toparlanıyor biraz, hemen bir başka dosya. Bu bir örnek belki ama yargımızın nasıl siyasi amaca, nasıl siyasi yöneticilerin amacına hizmet eder hale getirildiğinin çok acı örnekleri bunlar arkadaşlar. Doğru bir, adalet bir, hak bir, hukuk bir. Bizim yargımız bağımsız ve tarafsız olmak zorunda. Yargıçlarımız sadece ve sadece evrensel hukuka bakacak, anayasamıza bakacak, yasal düzenlemelere bakacak, en sonunda da kendi vicdanının sesini dinleyip ona göre karar alacak. Telefonla verilen talimatlarla değil, gönderilen pusulalarla değil, aracıların gidip yargıyı tehdit etmesi veya teşvik etmesiyle değil, hukuk devletine yakışır, yargı böyle işler. Eğer iddiamız Türkiye olarak hukukun üstünlüğüyse, bir hukuk devleti olmaksa gerçek yargı böyle işler. Yargıdaki dosyaların da ülkeyi yönetenlerin elinde işlerine gelince rafa kaldırılıp, ihtiyaç duyduklarında raftan indirilip kullanacakları baskı ve şantaj malzemesi olarak kabul edilmesi de mümkün değil. Bu iş oyuncak değil.
Talimat geliyor, bekletin dosyaları. Talimat geliyor, ha tamam şimdi ortam uygun, önümüzdeki takvimde belli, çıkarın dosyaları, gerekli işleri yapın. Ne var ne yoksa yapın. Bir ülkenin yargısı böyle işleyemez. Hele hele burada arkadaşlar bakın seçilmiş siyasetçilerden bahsediyoruz. Seçimle iş başına gelmiş belediye başkanlarından bahsediyoruz. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmış veya yapan seçilmiş insanlardan bahsediyoruz. O seçilmişlerin arkasında halkın iradesi var, seçmen iradesi var. Bunu yok sayarak, hiçe sayarak bir adım atamazsınız. Bu ülkede sandık inanın anlamsızlaşır, seçimler anlamsızlaşır, vatandaşın sandığa olan güveni azalır. Seçim oluyor, sandık konuyor insanların önüne, gidiyor vatandaşlarımız oy veriyor. Üç ay sonra, altı ay sonra bir idari kararla, yargıda değil, idari kararla seçilmiş belediye başkanı indiriliyor, yerine atanmış birisi görevlendiriyor. O zaman seçimi niye yaptınız? Cesaretiniz varsa bundan sonra seçim yapmayacağız deyin. Bunlar adaylık için başvurduklarında niye gereğini yapmadınız? Ha, bakıyorlar seçim sonuna, sonucuna. Eğer seçim sonuçları iktidarın istediği yöndeyse sorun yok. Ha, ters bir şey çıkarsa diğer partilerden seçilen insanlarla ilgili biz bunu değiştirelim. Değerli arkadaşlar, bu hukuksuz uygulamalar karşısında hep beraber dimdik ayakta olmak zorundayız.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. YouTube katıl üyelik sistemi sayesinde kanalımıza destek olabilir, yayınlarımızın devam etmesine yardımcı olabilirsiniz.